Mafya usulü. Çıkışın bedeli ödenmeli. Murat Muratoğlu, on bir Eylül iki bin yirmi beş,
Nefes. Ülkeden çıkmanın yeni raconu. Girmek kolay ama çıkışın bedeli ağır. Pasaportunu aldın, vize için kapı kapı dolaştın, biletini cebine koydun. Bitti mi? Biter mi? Dur bakalım, çıkış parası almadan seni yurt dışına salmayız. Ateşle bin lira. Çıkmak istiyorsan ödeyeceksin illa. Yapma ya. Peki seyahat özgürlüğü için para ödemek zorunda mıyız? Anayasanın yirmi üçüncü maddesi yerleşme ve seyahat özgürlüğünü güvence altına alıyor. Zira Anayasa Mahkemesi bazı kısımlarını iptal etse de uygulama tümüyle devam ediyor. Hani Türkiye bir hukuk devletidir ya, ne alakası varsa o aklıma geldi bir anda. iki bin yirmi beş Temmuz itibarıyla geçerli pasaport sayısı ise yaklaşık on beş milyon adet. TÜİK'in iki bin yirmi dört turizm istatistiklerine göre Türk vatandaşlarının yurt dışına yaptığı toplam seyahat sayısı on bir milyon üç yüz doksan bin beş yüz yirmi olarak kaydedildi. Bir kişi birden fazla seyahat etse bile bu sayıya eklendi. Bu durum pasaportunu aktif kullanan kişi sayısını sekiz milyona çekiyor ki harç zammı ülkedeki her on kişiden birini ilgilendiriyor. Peki bu sekiz milyon nereye gidiyor? iki bin yirmi dört verileri gösteriyor ki Türk vatandaşlarının yüzde yetmişi komşu ülkelere veya Orta Doğu'ya yolu düşüyor. İlk üç, Bulgaristan bir nokta sekiz milyon kişi, Gürcistan dokuz yüz bin kişi, Irak yaklaşık sekiz yüz bin kişi. Yani dünyayı gezenlerden değil, sınırdan günübirlik geçenden söz ediyoruz aslında. Matematiği basit aslında. on bir milyon çıkış çarpı bin lira eşittir on bir milyar lira. Az mı? Şikayet eden de fazla çıkmayacak. Yılbaşından sonra yeniden değerleme oranında bir zam daha yapılacak. Al sana devletin kasasına mis gibi kaynak. Tatil planı yapanların oranı zaten düşük. Kurban Bayramı'nda yapılan araştırmaya göre halkın yüzde yetmiş biri evlerinde oturdu. yüzde yirmi dördü aile, akraba ziyareti, yani yine ev. Tatile giden hepi topu yüzde beş. Ama işin olumlu tarafı da var. Ulaşım masrafı yok. Ne uçak bileti, ne benzin parası, ne de otobüs biletine ihtiyacınız var. Sadece bir çift terlik yeterli. Trafik canavarına maruz kalmadan doğrudan salondan, oradan ver elini mutfak. Bagaj sınırı yok, bavul hazırlama derdi hiç yok. Elbise dolabınızdaki her şey yanınızda. Boşuna almamışım diye hayıflanma. Bugün ne giyeceğim diye düşünme. Ama o pijamayı arada bir yıkamayı da unutma.
Kendi mutfağınız emrinizde. Akşam dışarıda ne yiyeceğim acaba? Hesap kaç gelir hesaplasana stresi olmadan kendi mutfağınızda istediğiniz gibi yemek yapma ayrıcalığı. Trafik, kalabalık, sıra beklemek yok. Evinizin konforunda derler ya. Demeye gerek kalmadı, zaten evdesin. Rahat rahat dinlenebilirsin. Yandaşlar ve yalama sevdalıları. Bakın parasızlığın faydalarını bile ballan ballandıra yazabiliyorum. İki gün sonra kalemimi satmaya karar verirsem işsiz bırakırım alayınızı.
Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalınız.